Evet, bugün hocamız taburcu edildi. Şimdi on sekiz Mart'ta bir pozitif koronavirüs testiyle hoca başvurmuştu. Yaklaşık bir, bir hafta sonra bizim hastanemize yattı. Biz de Sağlık Bakanlığı'nın yönergelerine uygun olarak tedavi başladık. Biz burada tedavi bir konsey olarak, bir ekip olarak veriyoruz. Benim başkanlığımda birçok uzmanın bulunduğu bir konseydir bu. Ve burada Sağlık Bakanlığı yönergelerine göre tedavileri planlıyoruz, takiplerini yapıyoruz. Hocamızın da takiplerinde gayet iyi gitti kliniği, şikayetleri azaldı. Bilgisayarlı tomografide lezyonla gerileme görüldü ve şu anda hiç şikayeti yok. Ancak hala pozitif. Bu nedenle de karantina altına aldık hocayı ve takip ediyoruz. En ufak bir şikayeti olduğunda da e, tekrar hastaneye e, gelecek, e, gerekli olan tetkik ya da tedavilerini değiştirmeye gidecek. Evet, bu karantina dönemi kişinin e, kendini izole etmesi gibi algılayabiliriz. Yani e, evde kendini izole edecek, maske takacak, dışarı çıkmayacak, e, insanlarla olan temasında sosyal e, mesafeye e, özen gösterecek, onu e, özellikle vurguluyoruz. E, ve kendindeki gelişebilecek yeni e, semptomları, yeni şikayetleri muhakkak takip edip bizimle irtibat halinde bulunacak. Biz de bu arada e, tekrar bazı tahlilleri evden yürütüyor olacağız.